Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, eFootball Goat kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle beraber eFootball Mobile T R ile e, üçüncü lig maçımızı yapıyoruz galiba. Evet, üçüncü lig maçımızı yapıyoruz. Maç sonu puan tablosunu göstereceğim. E, bakalım e, kapışma Goatlar Ligi'nde e, gerçekten bu sene kim şampiyon olacak? Hep birlikte göreceğiz. Yüksek grafikleri aldım bu arada. E, biliyorsunuz ki son videomda söylemiştim. Daha iyi oynamak için yüksek grafikte oynuyorum. Evet, rakibin kadrosu da bu şekilde. Ee, Süle ile şu Barrios'u denemek için bakalım. Bir şeyler deniyor. Bir şeyler deniyor bakalım. Evet dostlar, e, bu tarz içeriklerine devam için kanala abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. E, Instagram, TikTok, YouTube'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Çok destek vermiş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Cansınız. Evet, maç başladı. Rashford bıraktı Tonali. Marquinhos. Önceki videomda biraz moralim düşüktü. Beyler kusura bakmayın yani. Öyle çok bir şey yapamadım. Messi. Biraz ağırlık var sanki. Ya bunun ne biçim gol ya. Neyse attı bakalım. Bir saçma golle başladık bakalım. Nuno Mendes. Rashford. Bizim Rashford da boş geçmedi. bir bir durum. Bellingham. Bernardo Silva. Barrios. Nesta uzaklaştırdı. Rashford. Oradan nasıl vurdurabiliyorsunuz abi ya? Evet, dokuz yüz doksan dokuz numara Rashford'la <laughs> geliyor bakalım rakip. Ee, zaten üç puanla, yani iki puanla öndeyiz daha doğrusu.
This is the future.
Mbappe.
Human
Alacağın yere var ya. Kaleci Ter Stegen yeni aldık bu arada. Bellingham. Mbappe çok güzel bir pas. Mbappe'den Nuno Mendes'e. Nuno Mendes açtı ortasını. Abi o nasıl indiriş şekli ya.
Ya şu Reece James harbi boş bırakıyor ya kanatları. Ya oğlum o nasıl pas ya Messi. Arkadaşlar iler, ilerleyen zamanlarda Messi paketini almayı düşünüyorum. Sizlerle de çekiliş yapacağım. MyClub parası çekilişi. Mbappe, Rashford, Bellingham, Ray James aldı. Reece James, Di Maria, Rashford, Di Maria. Tutun abi orayı. Nesta geçit vermiyor. Duvar gibi stoper harbiden. Nuno Mendes aradan bıraktı. Süle. Topu kapan isim. Alaba. James. Mbappe. Pardon, Rashford'dan Mbappe, şimdi Nuno Mendes. Hızlı çıkıyoruz. Nuno Mendes açtı ortasını. Rashford vurdu. iki bir. Marcus Rashford. Marcus Rashford'la ikinci golü buluyoruz. Çok güzel çıktık. İyi atak yaptık. Rakibe karşı üstünlük kuruyoruz. Barrios. Pavard. Messi. Ha ben şu defansı yapamıyorum ya. Çok şey oyuncu açıyorum. Kaleci Ter Stegen. Gerçekten inanılmaz formu var. Özellikleri de bayağı gayet iyi. Ter Stegen varsa kullanın. Nesta. Mbappe uzaklaştır. Hiç gerek yok şu an. Öyle bir riske girmeyelim. Nesta. Adamın önünde kalıyor. Yapmayın ya. Evet, offside. Rashford offside'a yakalandı. Evet, kale vuruşuyla başladık. Ter Stegen. Abi yapmayın ya. Çok açık veriyoruz. Ha, direkten döndü. Messi. Bakalım ben de paket Messi'yi alırsam e, bu Messi'leri karşılaştırırız. Kim daha iyi diye. Alaba. Nesta. Bernardo Silva. Bellingham.
Rashford vurdu. Allah tehlikeli geliyor da abi bak üçlü defansta şu sıkıntı var. Yani kanatlar çok boşta kalıyor. Yani onun için de işte savunmacı kanatları tercih edin. Ya pas atamıyorum ki ya. Ya, ya ne yapıyor ya? Ya Alaba çık defol git ya. O nasıl bir gol abi? Kendi kaleme attım bir de ya. Nasıl Messi'ye yazılıyor ben onu anlamıyorum. Abi bu niye ağırlık var bu oyunda ya? Ha, çok değişiklik yapmam lazım. Önemli değişiklikler yapmamız lazım. Yoksa bu böyle. Bu adam karşımızda oynayacak. Beyler. Haberiniz olsun. İyi değişiklikler yapmam gerekiyor. Erkenden değişiklikleri yaptık bakalım. Umarım sonuç getirir. Bakalım kırk beş dakikadan sonra soktuk oyuncuları. Hem de alışsın diye. Mbappe. Barrios harbi sağlam kart. Bernardo. Kulusevski. Rashford. Kaleci kurtardı Mbappe. Bellingham vurdu. Ha, Carrasco. Fabinho. Messi. Barrios. Kunde. Ya bak yukarıya at dedim ama ya. Yapmayın şunu ya. Di Marco. Kunde yetişir oraya. Kulusevski. Kulusevski. Yeni transfer Kulusevski.
Karşıda ama yani iyi kesiyorlar topu. Bizim bir Guat almamız gerekiyor. Bir Guat efekt gelsin bakalım. Cristiano Ronaldo, Dos Santos Aveiro'yu alalım bakalım. Şu Guat'a haddini, daha doğrusu Guat alalım ki bakalım şu Futbol Mobil T R'ye haddini bildireceğiz. Kulusevski. Kulusevski iyi orta açar. İyi orta keser. Kulusevski açtı ortayı. Nesta. Bernardo Silva. Messi. Ya nasıl oradan aldı ya o topu? Ansu Fati. Hayır. Kaleci Ter Stegen. Cristiano Ronaldo'yu da almış. Ronaldo vurdu. Ter Stegen. Şov yapıyor. Ya onun Ronaldo'su tabii ki daha iyi. doksan dokuzluk yani. Ben de hiç Ronaldo'nun özel kartı yok. Yani bilmiyorum, çıkaramadım. Pavard. Zaten oyunda Al Nassr da yok. Yok offside falan. Bernardo, Cristiano Ronaldo atamadı. Ah be. Ya kafayı biraz geç yani hızlı vurdum. Çok erken davrandı ya Ronaldo. Ansu Fati Kunde durdurur. Ya şu Barrios neymiş ya? Kulusevski. Bellingham. Mbappe çok güzel verdi. Carrasco. Abi niye açmıyorsun ortayı ya? Ya oyun gecikiyorsun ki öyle bir durumda. Gerçekten saçma bir şekilde gecikiyor ya. Bellingham bıraktı. Cristiano Ronaldo. Cristiano de Johnson Ronaldo. Sü. Ronaldo affetmiyor. Cristiano Ronaldo. The Goat affetmiyor. Goat affetmiyor. Cristiano Ronaldo.
Evet, rakip değişiklikleri yaptı bakalım. Cristiano Ronaldo'yla Chukwueze. Kaleci Ter Stegen. Helal olsun. Cristiano Ronaldo sinirlendi. <laughs> Karşıdaki Ronaldo sinirleniyor. Çünkü bizim Ronaldo daha iyi. Di Marco. Bizim Ronaldo takım ruhuyla oynuyor ya. Mbappe. Cristiano Ronaldo bıraktı. Mbappe'ye doğru. Mbappe bıraktı şimdi Kulusevski. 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 Kulusevski açtı. Bellingham. Kulusevski bıraktı. Fabinho. Di Marco. Nesta. Cristiano Ronaldo. Bellingham. Mbappe. Bernardo Silva'dan Cristiano Ronaldo vurdu, olmadı. Cristiano Ronaldo ikinci golüne gidiyordu Guat. Ama atamadık. Bernardo Silva yerden açtı Carrasco. Ve maç bitiyor. Kendi evimizde. Yine üç puan alıyoruz. Ellerine kollarına sağlık diyorum. eFootball Mobil T R helal olsun gerçekten. Geldiği için de teşekkür ediyorum. Evet beyler, üçüncü lig maçımız da bu şekilde bitti. Ee, onlar oynadı ama biz taktikle oynayarak e, kazandık. üç puan aldık. Ee, işte gördüğünüz gibi bu da e, lig puan tablosu görüyorsunuz. E, ikiden yani beş puan önde olduk. E, eFootball Mobil T R'nin karşısında. E, bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my.